Çok özür dilerim, pardon.
Baba hoş geldin.
Pardon abi. Ne olur ya abi, müzik çalmıyorum.
Sen ne yapsan? Kral, kral.
Müzik yokken niye böyle yapıyorsun?
Dünyaya TikTok'a yerle bir etmişsen. Yakışır.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. <laughs> Evli misin abi?
Devam et. Bekarım abi.
Oo, abi bir dakika, bir saniye.
Ben
Muzo 63 geldi. Abi çok özür dilerim, bir saniye, bir saniye.
Araya evet.
Abi Muzo 63 diye bir abi var. Gerçekten var ya. İnanılmaz birisi. Muzo 63.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah
Abi bu şarkıda niye öyle oynuyorsun? Kulüpte patlıyormuş gibi.
Ya babam sen de oynuyorsun. Sen de eli kolu sallıyorsun. Niye?
Peki tamam, devam edelim.
bilsin be.
Sen böyle yapsan, böyle yapsan.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Değil mi?
Muzo 63 teşekkür ederim. Seni yalıyorum, sağ ol. Abi kaç yaşındasın?
53. Muza 63 Urfalı değil mi?
Ne?
Ha bir de Urfalı 53.
53 mü?
Evet.
Yemin et.
Vallahi 67 doluyor.
Abi ne kadar genç gözüküyorsun. Saçların simsiyah ya.
La arsız ars.
Boyuyor musun saçını? Doğru söyle. Boya mı o saç?
Yok la bak beyaz. Vallahi be. Bıyığı boyuyor, bıyığı boyuyorum.
Bıyığını mı boyuyorsun?
Evet.
<laughs> Maşallah. Maşallah abi ya. Çok genç gözüküyorsun valla.
Abi ne yapak? Bıyığı boyamadık mı beyaz olacak burası. Beyaz gözükecek. Ne gerek var?
Abi ne işle meşgulsün?
Ha Urfalı. Ha geldim buraya. Urfalı. Muzo. Orada neyse orada Muzo orada Urfalı ya.
Muzo abi Urfalı mı?
E sen dedi ya 63 dedin ya 63.
Ha ben de Urfalıyım bu arada. Ben de Urfalıyım.
Nereye Urfalısın? Hangi mahallede oturuyorsun?
Abi Urfalıyım. İstanbul'dayım ama.
<laughs> Yok ne Urfa'sı? Ne Urfalısı baba?
Abi ne iş yapıyorsun sen?
Kasap et fenomeniyim.
Ne iş yapıyorsun?
Et fenomeni et.
Ne?
Kasap et fenomen.
Et fenomeni mi?
Evet.
Et benim işim abi, biliyorsun. Bütün etleri ben yerim.
Yok et sen. Tamam sen gel ye. Sen gel, gel sen yedirme etlerden. Bak videolarda var.
Gerçekten mi?
Bak video. Bak videolarda şey kasap et falan şeyim görürsün yemeklerde.
Kasap mısın? Kaçak et kesiyor musun abi?
Bu da artık dükkan mükkan yok abi yıllar önce kesiyor. Bak, herkes kesiyor. Türkiye'de herkes kesiyor kaçak eti.
Ya işte herkes kesiyor kaçak et de.
Kimse sağlam kesmiyor ki.
Yok ben şey olarak sordum. Mecazi olarak diyorum kaçak et.
Yok kesen çoktur o şeyler öbür etlerden. Eşek meşek kalmadı, at kalmadı.
Ha anladım.
<laughs> Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim ya.
<laughs> Abi çok memnun oldum tanıştığıma.
Allah razı olsun. Ben sana takip ediyorsan takip ediyorsan etmeyeyim.
Gözlüğü çıkartırmış. Ben de şimdi girdim canım seni görünce. Gördükten sonra ettim.
Ha, tamam takip ediyorsan et yoksa.
Abi arkada sünnet düğünü falan mı var? Niye öyle şeyler ya? O ne?
Abi benim bir yargıçlar, Almanya'da yargıçlarım vardı. Onlar evlendiler, yazları kaldı.
Ha, mutluluklar.
Almanya'da.
İsimleri ne?
İsimleri Doğuş, biri Elif.
Mutluluklar diliyoruz kendilerine. Abi.
Baba Ahmet, sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim abi. PK'da var mı pusu musu bir şey?
Ben yok, ben pusum yok abi. Sen yetişemem ki. Ne pusu abi sana ben dünya Sana-
Abi bir şey daha sorabilir miyim? Sesin nasıl? Sesin güzel mi sesin?
Yok baba, benim sesim güzel değildir o.
Abi senin bu tipinle nasıl sesin güzel değil ya? İnanılmaz uzun hava okuman lazım ya.
Ya ben sanatçıyım ya baba Ahmet o.
Ama abi bu konuşma tarzı, bu gözlük, bu bıyık, çok iyi şarkı söylüyor olman lazım. O zaman tipini değiştir.
Tipim nasıl ya? Ne bıyığım ki? Gay mi oldum? Ne yapayım?
<laughs> Bir denesene uzun hava okumayı.
Aman geze geze
Tamam abi.
Yüreğime dert oldu, Ali kurban dert oldu.
Evet. Evet, demek ki her Urfalı ve bıyıklı güzel okuyamıyormuş şu an. Bunu anlamış oldum. Evet abi, et işine devam.
Ben şarkıcı değilim dedim.
Bitti mi şarkı?
He?
Abi çok memnun oldum.
Ben seni takip edeyim baba, açma. bak, Ben seni seviyorum.
Tamam, sen beni et abi. Öpüyorum seni.
Ben seni seviyorum. Sen herkese liderlik yapıyorsan kafayı yeme götür. Devam ki zalimi. Devam ki zalimi.
Hadi görüşürüz abi. Hadi bay bay.
Çetine
Make me sway like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more.
Hanımefendi iki kere istek attım size. Niye anlıyorsunuz beni?
Çünkü şöyle gerçekleşti. Ben TikTok'a yeni girdim.
Senin yüzünden kimin yayına gittim biliyor musun?
Gördüm. Özür dilerim. Kusura bakma, yapalım.
Neyi özür diliyorsun? Adamın bir tane kasabanın şeyine gittim, İbrahim Tatlıses'e benzeyen ya. Üç kere istek attım sana.
Geçmiş olsun. Hadi ya. Ah ah ah.
Üç attım sana, üç.
Gördüm. Ben biraz geç gördüm dediğim gibi. Dediğim gibi yeni girdim TikTok'a.
Alnım acıdı ya. Elimle alnıma vurdum az önce. Çok kötü alnım acıdı.
Fark ettim, bir kızardı.
Benim alnım geniş de biraz.
Evet.
Senin alnın geniş mi?
Geniş geniş. Görmüyor musun bak.
Ne yapıyorsun, yatarak yayın yapıyorsun? Kalk, ben geldim ya, sohbet edelim.
Yok ya, tam kapatıyordum işte, senden görünce dedim hadi bir kabul
Ne oldu, uyku mu